Asfalt plantimiz Şanlıurfa'mıza hayırlı olsun. Çevreye duyarlı, doğal gazla çalışan asfalt plantimiz saatte 240 ton asfalt üretmektedir. Yaklaşık maliyeti 10 milyon TL civarındadır. Ancak bununla birlikte 40 ayak denilen tırlarla da asfaltımızı taşıyacağımız için 10 tane de 40 ayak tır kamyonumuzu aldık. Yine asfaltımızı kendimiz işaretleyeceğiz. Bunun için de ihtiyaç olan araç ve gereçleri aldık Allah'ın izniyle. Şimdi bu Urfa'nın burada teknik elemanlarımız da ifade ettiler. Uzun süredir özlemini çektiği bir plant. Kendi üretimimizi kendimiz yapacağız. Asfaltımızı kendimiz üreteceğiz. Doğal gazla çok ucuz bir şekilde üretim yapacağız. Şanlıurfa'mıza hayırlı uğurlu olsun diyor.